Yo, D J, put a nigga back to the record, baby, and give me this right now.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Fortnite'a Travis Scott ne zaman gelecek ve Travis Scott geldiğinde neler olacak? Sizlere bu konularla alakalı kendi fikrimi söyleyeceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce aşağıdan video like yorum atmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kanalıma abone olan herkese çok teşekkür ederim. Şimdi lafı uzatmadan teorilere başlayalım. Arkadaşlar, Travis Scott'ın ne zaman geleceğine dair herhangi bir bilgim yok ama bildiğiniz gibi Travis Scott çok yakın bir zamanda yeni bir şarkı çıkarmayı düşünüyor. Ve Fortnite'da Travis Scott'ın bu yeni çıkaracağı şarkıya destek olmayı düşünüyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Travis Scott ilk geldiği zaman bir event olmuştu arkadaşlar. Ve bu eventte Goosebumps şarkısı olmuştu bildiğiniz gibi. Ve tekrardan bir event olacak e, onun benzerinde. Ve bu eventte de Travis Scott'ın yeni çıkaracağı şarkı olacak arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Arkadaşlar, bir de Fortnite'ın neden içerik mağazasına Travis Scott'ı getirmediğini söyleyeyim size arkadaşlar. Çünkü Travis Scott şu anda bildiğiniz gibi bayağı değerli bir kıyafet. Ve Fortnite onu içerik mağazasına getirirse çok fazla kişi alacağı için artık o kıyafetin değeri kalmayacak. Değersiz olacak arkadaşlar. O yüzden Fortnite getirmiyor mağazaya. Ve arkadaşlar, bu diyeceğimden pek emin değilim ama Travis Scott bu sefer mağazaya geldiği zaman başka bir tarzı da olabilir. Başka bir tarzı da gelebilir. Arkadaşlar, şimdi teorilerim bitti. Şimdi Travis Scott mağazaya geldiğinde onun yanında birlikte neler getirilecek sizlere onu söyleyeceğim şimdi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Travis Scott gelecek. Sonra bir tane yanında Astronomical isimli bir tane kıyafet gelecek. Ve arkadaşlar, Travis Scott'ın kafa sallama dansı gelecek. Ve arkadaşlar ee, elinde bir çubuk olan, üstünde de alevler olan dans gelecek arkadaşlar. Bu arada bu dansların ismini bilmiyorum, o yüzden böyle anlatıyorum. Ve yanında arkadaşlar bir tane kazma gelecek. Ee, sadece bunları biliyorum ve arkadaşlar bunların hepsi Yıldızlar serisi olacak, bu anlattıklarımın hepsi arkadaşlar. Neyse, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.